Hafta içi etkili olan kar yağışının ardından Fen İşleri Müdürlüğümüz ekipleri yolları açmak için kar temizleme ve tuzlama çalışmalarına aralıksız devam etti. Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz, ilçedeki park ve bahçelerde kent mobilyalarının bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Belediyemiz, bahar hazırlıkları kapsamında serasında süs bitkileri, sebze fideleri ve çeşitli bitkilerin üretimini hızlandırdı. Park ve bahçelerde kullanılacak çiçeklerin yanı sıra biberiye, lavanta gibi bitkiler de yetiştiriliyor. Belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü, daha temiz bir Edremit için başlattığı çalışma kapsamında mahallelerdeki çöp bidonu ve varillerini yenileme çalışmasını sürdürüyor. Belediyemiz, Green Life Geri Dönüşüm Sistemleri ve Atık Yönetimi firmasıyla bitkisel atık yağ toplama protokolü imzaladı. Protokol kapsamında ilçedeki esnafı bilgilendirerek geri dönüşüm çalışmalarına başladı. yirmi beş Şubat'taki Anadolu Yıldızlar Ligi Cross yarışmaları için yapılan seçmelerde kulübümüzden Berat Caniş birinci, Tuana Dik ise ikinci olarak U on dört Cross takımına seçildi.